Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda biraz gezinti yapacağız. Havalar soğudu, ceketi falan giydim. Full ekipman, yoldayım. Ana yol çok rüzgarlı olduğu için biraz iç yollardan gideceğim. Yetişebilir miyiz o ışığa demeden yetişemedik. Gitmediğimiz yollardan gitsek daha iyi olur. Bizim için de yeni yerler görmüş oluyoruz hem de. Çektiğim videoları ben de izliyorum. Edit yaparken bir 2-3 kere izlemiş oluyorum. Editten sonra YouTube'a atmadan da 1-2 kere izliyorum. Bundan sonra daha uzun videolar atmaya çalışacağım. YouTube'un bizi önermesi için siz de beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yağ değişimi sanırım geldi. Kilometresini yazmamıştım en son tamircide değiştirdiğim için. Kendim değişince her şeyi kayıt altına alıyorum da orada biraz aceleye geldi. Artık bir yağ çubuğundan falan kontrol edeceğim. Değişim gelmediyse de değiştireceğim. Çünkü ne zaman değiştiğimi bilmiyorum. Zaten tamirciden çıktığımız yok. Bir de yağ için conta monta motosiklete zarar vermesin. O yüzden yağını değiştireceğim. Şu an Motul 3000 ince yağ var motorda. Tamirci ondan koymuştu birkaç ay önce. Ben 5100 kullanıyorum. Şuradan dönelim. Ben de zaten 5100 vardı. Daha önceden almıştım. Bitmedi. Ondan koyacağım. Motora egzoz almayı düşünüyordum. Bayağı araştırdım hangi egzozdan alsam diye. Zaten 3-4 tane farklı model var buna uyan. Daha sonra bu egzozdan ceza yiyen arkadaşları görünce hevesim kaçtı biraz. Şu anki egzozumu delmek de istemiyorum ses için. Daha sonra muayenesi yaklaştı falan. Daha sonra sıkıntı olmasın. Egzoz alsaydım çıkarıp takması kolay egzozu yani. Bir gün egzozlu bir gün egzozsuz gezerdim.
Egzoz fiyatları da şu an bayağı pahalı. Ben ilk baktığımda 300 TL idi. Şu an 500-600 TL arasında. Evet, herkes önümüze atlıyor. 60'la gittiğimiz için viraja girelim. Kesemedik virajı. Fail videosu şu an. Egzoz işi yarım kaldı. Farklı video konuları var aklımda. İzleyenler fazla yorum yapmadığı için ne düşündüğünüzü bilemiyorum. Bilgisayar başında bilgi videoları mı olsun istersiniz? Gezinti videoları mı bu şekilde yolda? Siz yorumda atmazsanız artık sizin adınıza tahmin edip çekeceğim videoları. Daha önceden bir tane dandik bir aksiyon kamerası almıştım hiç araştırma yapmadan. Onu iade etmek zorunda kaldım çünkü hiçbir işime yaramıyordu. Videoları hep 5 dakika 5 dakika kendi kendine kırpıyordu. Yani hem editte hem videoyu izlerken benim için sıkıntı bu. O yüzden onu iade ettim. Görüntü kalitesi kötü olduğunu biliyordum. Ona rağmen almıştım. Bu arada at arabası geliyor. At arabası değil. At adamı mı diyeyim? <laughs> Şu an farklı kamera arayışındayım. SJ cam, bir de başka bir marka vardı. Onlara bakıyordum. Eğer alırsam onun da videosunu çekerim zaten. Çekilecek çok video var arkadaşlar da. Şu YouTube algoritması bizi mahvediyor. Aşırı emek verdiğim videoları önermiyor. Dandik videoları öneriyor. Dandik videoları önerdiği için izleyenler de abone olmuyor ya da yorumlarda şikayette bulunuyorlar haklı olarak. Ben de şimdi profesyonel bir YouTuber olmadığım için elimden geldiği kadar çekim yapıyorum. Her videoya aynı emeği veremiyorum. O yüzden dandik videolar çekmeyi bırakacağım biraz. Şöyle 2-3 dakikalık. Aslında sizin daha çok işinize yarar o videolar. Çünkü 2-3 dakikalık videoda direkt videonun girişi ve bitişi kısa olduğu için istediğinize, benim anlatmak istediğime kolayca ulaşıyorsunuz. Şu an markete geldim arkadaşlar. Burada videoyu bitirelim. Birkaç bir şey alıp ben de eve çıkayım. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.